Haydi, biraz konuşalım. Bilgisayarı nerelerde kullanırız? Bilgisayarı ödev yapmak, oyun oynamak ve iletişim kurmak için kullanabiliriz. Birinci etkinlik. Resmi dikkatlice inceledikten sonra dinleyeceğimiz metinle ilgili tahminlerimizi yazalım. Öğretmen, yenilikler ve gelişmeler konusunu anlatıyor. Öğrenciler de dikkatlice öğretmenini dinliyor. Dinleme metni.
Yaşasın Bilgisayar. Öğretmenimiz, "Çocuklar, haftaya size bir sürprizim var," dedi. Pazartesini iple çektim. Sabah erkenden okula koştum. Arkadaşlarım benden erken gelmişlerdi. Murat, Deniz ve Pınar okul bahçesinin bir köşesinde konuşuyorlardı. Konu, öğretmenimizin bize ne sürpriz yapacağıydı. Zil çaldı. Tören biter bitmez sınıfa koştuk. Deniz, "Masa değişmiş. Bilgisayarımızı da götürmüşler," dedi. Öğretmen masası değişmişti. Yazı tahtasının üst tarafına bir plastik perde asılmıştı. Perdenin karşısına, sınıfın ortasına gelen bir yerde tavana bir alet asılmıştı. Pınar, "Bilgisayarımız yenilenmiş, baksanıza masanın içine koymuşlar," dedi. O sırada öğretmenimiz geldi ve tüm sınıfa "Günaydın," dedi. Biz de günaydın dedik. Öğretmenimiz masanın arkasındaki dolabın kapağını açıp "Bilgisayarınız yenilendi çocuklar," dedi. Dolaptan küçük bir kumanda çıkardı. Kumandayı tavandaki alete çevirdi, bir düğmeye bastı. Biraz sonra tavandaki aletten tahtanın üstünde açık duran perdeye beyaz bir ışık yansıdı. Öğretmenimiz bilgisayarı açtı ve bilgisayar ekranı perdeye yansıdı. Perdede yenilikler ve gelişmeler yazısı görüldü. Bizler merakla olanları izliyorduk. Öğretmenimiz derslerimizle ilgili bilgileri bilgisayarda çalıştırıp projeksiyonla perdeye yansıtıyordu. Böylece hepimiz daha iyi öğreniyorduk. Öğretmenimiz, "Hepiniz ödevlerinizi en iyi biçimde yaparsanız sizlere film izleteceğim," dedi. Sınıfta herkes çok güzel ödevler yapmaya başladı. Bir hafta sonra öğretmenimiz derste, "Çocuklar, ödevlerinizi özenle yaptığınızı görüyorum. Sizi ödüllendirmenin zamanı geldi," dedi. Çantasından bir film C D'si çıkardı. Bu çok sevdiğimiz Aslan Kral adlı çizgi filmdi. O gün filmi sınıfta zevkle izledik. Sanki sinemada gibiydik. Hepimiz çok mutlu olmuştuk.
İkinci etkinlik. Bu sözcükleri biliyorum. Bilgisayar ekranında yazan sözcükleri anlamlarıyla eşleştirebilir misin? Televizyon gibi elektronik cihazları uzaktan açıp kapamada, kanal değiştirmede kullanılan araç. Kumanda. İçine filmlerin, seslerin ve resimlerin kaydedildiği araç. C D. İçinde izleyicilerin film izlediği yer. Sinema. Bilgisayar ve televizyon gibi cihazların görüntülerini duvar ya da perdeye yansıtan cihaz.
Projeksiyon. Üçüncü etkinlik. Haydi kutucuklarda yazan sözcükleri kullanarak birer cümle yazalım. Ödev. Sınıftaki herkes çok güzel ödev yapıyor. Ödül. Öğretmen başarılı öğrencilere ödül verdi. Perde. Annem perdeleri yıkamak için makineye attı. Sürpriz. Arkadaşlarım bana sürpriz yaptı. Dolap. Eşyalarımı dolabıma katlayarak yerleştirdim. Dördüncü etkinlik. Dinlediğimi anlarım. Dinlediğimiz metne göre aşağıdaki soruları cevaplayalım. bir. Öğretmenin öğrencilerine yaptığı sürpriz nedir? Projeksiyon makinesi. iki. Projeksiyon makinesi ne işe yarar? Projeksiyon, bilgisayar ekranını tahtaya yansıtır. üç. Çocuklar ödevlerini özenle yapınca öğretmen çocuklara ne ödül verdi? Aslan Kral çizgi filmini izletti. Beşinci etkinlik. Dinlediğin metnin konusunu yazabilir misin? Teknolojinin faydaları. Altıncı etkinlik. Haydi dinlediğimiz metne farklı bir başlık yazalım. Teknoloji ve eğitim. Yedinci etkinlik. Resimlerdeki cihazların adlarını altlarına yazabilir misin? Kumanda, dizüstü bilgisayar, tablet, cep telefonu, televizyon, saat, teyp, bilgisayar, taşınır bellek. Sekizinci etkinlik. Haydi, Ela'nın isteklerini yerine getirelim. Resimdeki makinelerin isimlerini aşağıya yazar mısın? Telefon, saat, oyuncak araba ve ütü. Makineleri ve seslerini aşağıya yazar mısın? Telefon, zırrrr, saat, tik tak tik tak tik tak, oyuncak araba, hırının hırının hırının, ütü, pıs pıs pıs. Robotumun tekrar yürümesi için neler yapmalıyım? bir. Robotu sökeriz. iki. Bozuk parçasını tamir ederiz veya değiştiririz. üç. Robotu tekrar birleştiririz. dört. Robotun pilini takıp çalıştırırız. Makineler neyle çalışır? bir. Çamaşır makinesi elektrikle çalışır. iki. Buzdolapları elektrikle çalışır. üç. Otomobiller yakıtla çalışır.
dört. Cep telefonları batarya ile çalışır. beş. Saat Saatler pil ile çalışır. dokuzuncu Etkinlik. Bir mucit olsaydın nasıl bir icat yapmak isterdin? İcadının resmini çizip özelliklerini yazabilir misin? İcadımın özellikleri. Aracım hem denizde hem de karada gidebiliyor. Böylelikle aracımla balık tutmaya gidebiliyorum. İşim bitince de aynı aracımla evime dönebiliyorum. onuncu Etkinlik. Haydi, yarım kalan yazımızı tamamlayalım. Utku çok akıllı bir çocuktu. Sürekli yeni icatlar yapardı. Bir sabah, babası gazete okurken gözüne bir şey takılmıştı. Bu takılan şey biraz aklını kurcaladı. Ancak haberi görünce ve biraz düşününce daha önce yapmadığı bir icat yapmaya karar verdi. Gazetede gördüğü şey ise bir zaman makinesi idi. Bu düşünceyi ailesiyle paylaştı. Ailesi Utku'yu destekledi ve bu konuyu araştırmasını istedi. Utku hemen bilgisayarına koşarak zaman makinesini araştırmaya başladı. Öğrendiği bilgiler onu çok heyecanlandırmıştı, büyüyünce bilim adamı olmaya karar verdi. Gerçeğini yapamasa bile maketini yapabilirdi. Hemen zaman makinesini yapmaya başladı. Karton, yapıştırıcı ve boyalarla kendine bir zaman makinesi yaptı. Gerçek bir zaman makinesi değildi ama çok güzel olmuştu ve onunla oynayacağı oyunların hayalini kuruyordu. Arkadaşlarına da göstermek için sabırsızlanıyordu.